Başladım. Onu böyle top yapacaktım, saracaktım böyle.
Kalkaydı o daha
Burada yerde 3 kilo kilo.
3 kilo kilo.
Burada 4. Hakikaten kabak çıktı. Mükemmel.
Niye kabak ama? Şimdi görüyor musun? Evet.
Sen tamam olunca tamamız abi.
Hemen hemen.
Bunlar meyhazerde yetişiyor. Yani bunlardan kestik, yedik, tatlısını da yaptık. Çok güzel oluyor yani. Bir de Mavringil'den geldi gene aynısı. Çok güzel oluyor. Vallahi vatandaş beğeniyor yani. Cidini çok isterler. Bunu yetiştirmek için. Fotoğraf çekildiler he. Geçen geldi çekildiler fotoğraf. O da öğrenciler çekildi. Üniversite öğrencileri.
Kabaklar Gümüşhane'de Yeniyol Köyü, Pumpulak ve Yeşildere'den geliyor. 40, 45, 35 kilo arasında sürekli boyutları geliyor. Her sene bunlar geliyor. Üretici üretip bana getiriyor yani. Şu anda 5 liradan satıyoruz kabağın kilosunu. Kesip dilimleyip vatandaşa ikram ediyoruz. Kabakların boyutuna göre işlerde biraz yükseliş var. Yani merak ediyor, fotoğraf çekiyorlar. Bu kadar büyük kabak nereden geliyor diye soruyorlar. Genellikle cigidini istiyorlar. Biz de elimizden gelen imkanlarla vermeye çalışıyoruz. El sürdürmeden tabii ki.